Merhaba, Eylül ayı prostat kanseri farkındalık ayı. Prostat, erkek üreme sisteminin parçası olan bir salgı bezidir ve idrar kesesinin hemen altında yer alır. Prostat bezinde iyi huylu büyüme görülebildiği gibi hücrelerin kontrolsüz çoğalmasıyla karakterize prostat kanseri de gelişebilir. Erkeklerde en sık izlenen ve akciğer kanserinden sonra en sık kanser ölümlerine yol açan prostat kanseri erken tanı konulduğunda oldukça başarılı bir şekilde tedavi edilebilmektedir. Amerikan Kanser Derneği verilerine göre her altı erkekten biri prostat kanserine yakalanmaktadır. Ülkemizde de erkeklerde akciğer kanseri ile birlikte en sık izlenen kanser türlerinden biridir. Bu kadar sık gözlenen bir kanser türü olmasına karşın hastalığa bağlı ölüm riski yüzde üç civarında olduğu rapor edilmektedir. Bu nedenle erken safhada teşhis edildiğinde ve doğru bir tedavi şeması uygulandığında iyileşme şansı çok yüksek bir hastalıktır. Prostat kanserinin tipik erken belirtileri yoktur. Ancak iyi huylu prostat büyümesinde olduğu gibi sık idrara çıkma, gece idrara kalkma, kesik kesik idrar yapma gibi şikayetlere yol açabilir. Hiçbir şikayeti olmasa bile erkeklerin elli yaşından sonra yılda bir kez prostat muayenesi için üroloji uzmanına başvurmasını sağlamak ancak bu hastalığa farkındalık oluşturmakla mümkündür. Prostattan salgılanan ve kana belli oranda geçen P S A dediğimiz bir proteinin kandaki düzeyinin ölçülmesi ve prostatın makattan parmakla muayenesi prostat kanseri tanısında ilk basamak yöntemlerdir. P S A düzeyi yüksek saptanırsa ya da parmakla rektal muayenede prostat kanseri şüphesi uyandıracak bulgular tespit edilirse kesin tanı konulması amacıyla M R gibi görüntüleme yöntemleri ve gerekirse prostat biyopsisi ile doku örneklemesi yapmak gerekir. Sonuç olarak Eylül ayı prostat kanseri farkındalık ayı. Özellikle birinci derece akrabalarında prostat kanseri görülenler daha fazla risk altında olduğundan kırk yaşından itibaren, diğer erkekler elli yaşından itibaren düzenli olarak üroloji hekimine giderek muayene olmalıdır. Üroloji kliniğimizde tüm prostat hastalıklarının modern teşhis ve tedavi yöntemleri güvenle uygulanmaktadır. Herkese sağlıklı günler dilerim.